Altı çıkacak.
Şimdi, şimdi önce küp açılımından başlayalım. A küp artı B küpün eşiti, eşit olduğu değer şu. A artı B. Bu artılı olduğu için artılı olarak başlıyorum. Sonra birincinin karesi A kare, ikisinin çarpımı A B artı ikincinin karesi B kare. Hesaplamak istediğimiz şey bu. Şimdi bunun bir kısmını biliyoruz.
Hocam cevap elli sekiz.
A artı B, A artı B dört. Şimdi geriye kalıyor şu kısımları hesaplamak. A B'yi de biliyoruz. Bu da altı. O zaman bilmemiz gereken şey A kare artı B kare. Onu da şuradan hesaplayacağız.
yetmiş.
Eğer şunun karesini alırsak, yani şunu yaparsak, A artı B'nin karesini alırsam bu dördün karesine eşit olur. Devam ediyorum. A artı B'nin karesini alalım. A kare artı iki A B artı B kare. İki ifadenin toplamının karesi böyle alınıyor. Birincinin karesi, ikisinin çarpımının iki katı, sonra ikincinin karesi. Eşittir on altı. dördün karesi on altı olduğu için. Biz şunu biliyoruz. A B altıya eşit. Biz bunu istemiyoruz. Biz A kare artı B kare istiyoruz. Şuraya altı yazıyorum. on iki edecek. Onu da karşıya yollarız. Buradan A kare artı B kare eşittir. iki kere altı on iki. on altıdan on iki çıkardım. dört. İşte A kare artı B kare de dörtmüş. Demek ki biz şu ikisinin yerine dört yazabiliriz. Şunların yerine, bunların yerine dört yazıyorum. Şimdi düzenleyelim. Karışmasın. dört. İkinci kısım buraya dört. Eksi altı yazıyorum. Şurası altı. Önünde de eksi var. Demek ki dört çarpı eksi iki sonucumuz da eksi sekiz eder.
Eksi sekizin karesi altmış dört.